Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimizi iki krala 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Çekilişimiz arkadaşlar Ocak ayının 5'inde açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2025 mobilde bildiğiniz üzere Konami tarafından yeni bir kampanya ve yeni bir güncelleme ile beraber karşınızdayım. Yarın arkadaşlar artık son gün. Yarın güncelleme çıkıyor. Bedava bir şekilde Lionel Messi verilebilir diyorlar. Bunun hakkında sizlere bir yorumum olacak arkadaşlar kampanya hakkında. Lütfen sizler de kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açmanızı tavsiye ederim bu noktada. eFootball 2025 mobilde arkadaşlar bomba bilgiler, bomba kampanyalar bizleri bekliyor olacak. Konami tarafından yılbaşı kampanyasında ne hediyeler, ne kampanyalar verecek hepsini bu videomuzda anlatacağım. Lütfen sizler de videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar Lionel Messi'nin bedava bir şekilde 103 ve 104'lük kartının bedava bir şekilde dediğim gibi dağıtılması bekleniliyor. Arapların arkadaşlar sunucularını gördüğünüz üzere 4.2.0 güncellemesi hakkında ufak ufak bilgiler geldi. Güncelleme arkadaşlar yarın gece 4'te başlayacak büyük ihtimalle 12.1'e kadar, öğlen saatleri 12.1'e kadar devam edecek. Güncelleme boyutu 1.5 GB aralığında olacak ve ayrıyeten arkadaşlar güncelleme ile birlikte oyunda Türkçe spikerinin de eklenmesi bekleniliyor. Bu noktada şöyle baktığımızda da Konami tarafından bir diğer etkinlikte arkadaşlar meşale yakma etkinliği ve yeni animasyonlar etkinliği, tabii ki de bu noktada çok heyecanlıyız. Şimdi gündeme bomba gibi oturmuş Lionel Messi kampanyasını demeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Bedava bir şekilde oyuna Lionel Messi eklenmesi bekleniliyormuş. Daha doğrusu kampanya arasında yer alması bekleniliyormuş. Lionel Messi'yi de görüyorsunuz arkadaşlar, Konami tarafıyla bir ortak konuşması olduğu için kampanyada yer alacakmış. Ve şimdi bedava bir şekilde 103 veyahut da 104'lük Lionel Messi eklenilirse harika olacağını da düşünüyorum ben arkadaşlar. Güncelleme artık resmi bir şekilde çıktı diyebiliriz. Ufak ufak görselleri Araplardan arkadaşlar çok acayip bilgiler geliyor. Ben de bu noktada birazcık yanlış anlamazsanız Arapları takip ediyorum arkadaşlar.
Ve yapmış olduğu bilgileri sizlere aktarmaya çalışıyorum bu noktada. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Şimdi Arapların arkadaşlar sunucusuna gelecek olan kampanyalar nelerdir ve Türkiye'de bizleri neler bekliyor hepsini paylaşacağım. Yarın da arkadaşlar bir canlı yayında olacağım. Hepinizi beklerim. Bugün akşam da canlı yayın olabilir arkadaşlar. Yarın da bir canlı yayın olacaktır. Hepinizi dediğim gibi beklerim canlı yayınımıza. Kaka, Henry ve Lewandowski gibi arkadaşlar epik isimlerinde oyun eklenmesi bekleniliyor. Ama Tsubasa kampanyası gündeme dediğim gibi bomba gibi oturdu. Eğer bu kampanya arkadaşlar sadece Japonlara gelirse var ya çok büyük hayal kırıklığı olur. Zinedine Zidane da arkadaşlar bu şekilde yeni epik kartı ve yeni kart tasarımlara beraber oyuna gelmesi bekleniliyor. Ve Esubu'yu kusura bakmayın konuşamadım. Neyse, Barcelona 125. yıl anniversary kampanyasında arkadaşlar birazcık daha devam edip sona ermesi bekleniliyor. Black Friday kampanyasının sona ermesi bekleniliyor. Bu noktada bunları da bilgilendireyim. Ayrıca arkadaşlar Barcelona kampanyası sona erse ne olacak diyebiliriz ki Lionel Messi kampanyası devam ediyor bildiğiniz üzere. Bu da Tsubasa etkinliğiyle beraber Rivaul gibi, Misugi gibi. Misugi denilince aklıma direktmen Mesut Özil geliyor. Neden bilmiyorum. Bu kart tasarımında eskiden olmuş olduğu gibi yeni kart tasarımlarında bu şekilde oyun eklenmesi bekleniliyor arkadaşlar. Bunu da sizlere son dakika bilgilendirmesi olarak dile getirmek istedim. Kampanyadaki yeni görsellerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Sizler ne diyorsunuz bu görseller ve kampanyalar hakkında, görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtin. Şu şekilde arkadaşlar Konami'nin etkinlikleri yer alıyor. Şöyle arkadaşlar Sedefot, Ronaldinho, Gacho, Fernando Torres gibi efsane isimler var. Oyunda takas etkinliğinin gelmesi bekleniliyor arkadaşlar. İnşallah güzel bir şekilde takas etkinliği gelir. Bizleri etkileyen bir şekilde takas etkinliği gelir. Şöyle arkadaşlar baktığımızda da ne kampanyalar ne etkinlikler varmış hemen hızlı bir şekilde bakalım. Bir de arkadaşlar şunu da belirteyim. Yarın bomba bilgiler, bomba videolar, canlı yayınlar olacaktır. Bakın tekrardan söylüyorum. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Cristiano Ronaldo, Nemanja Vidic, Paul Scholes gibi Manchester United'ın yıldız isimler arkadaşlar oyunda eklenmesi beklenilen yerde yer alıyor. Ayrıyetten Bayern Münih 106 derecesindeki Rummenigge'de arkadaşlar görsellerde kart tasarımlarında gelmesi yer alıyor. Bunu da belirtmek istedim. Hemen şöyle devam ettiğimizde de arkadaşlar Barcelona yıl dönümü kampanyası geçmiş olsa da Manchester United yıl dönümü kampanyası var. Ayrıyetten arkadaşlar Konami'nin bizlere vermiş olacağı en önemli noktada sezon kampanyası. Sezon kampanyası da yenilenecek arkadaşlar. Bakalım bu sezon kampanyasında bizlere bekleyen isimler kimler olacak? Bunu da merakla bekliyoruz. Ve yılbaşı kampanyasında yılbaşında bakalım Konami bizleri yılbaşı gecesinde hangi etkinlikler verecek, hangi kampanyalar verecek. Bu arada yılbaşında da arkadaşlar bir canlı yayın açalım mı? Gece 12'ye kadar, 1'e kadar arkadaşlar yılbaşına beraber girelim mi? Chat'e yazın bakalım, eğer güzel bir arkadaşlar istek gelirse yılbaşında da bir canlı yayın açmayı planlıyorum açıkçası.
Rashford gibi, Del Piero gibi, Henry gibi bu isimlerin de arkadaşlar bu hafta Playoff Week'inde yer alması bekleniliyor. Yani yarın gelecek olan Playoff Week'lerinde görüyorsunuz arkadaşlar Konami tarafından sızıntı bilgileri de yayınlamak istedim. Bir gol bir asist arkadaşlar. Palmer'den, Sanchez'den de 2 gol var. Juan Alvarez'den arkadaşlar bir gol bir asist, 8.5 oynamış. Ondan sonra iyi oynayan oyuncularımızı da görüyorsunuz. Şimdi UCL kampanyası olarak Hakan Çalhanoğlu'nun da içerisinde yer aldığı bir Playoff League top açılımının gelmesi de bekleniyor arkadaşlar. Tüm Euro kampanyasında, yani Şampiyonlar Ligi'nden olsun, Avrupa Ligi'nden olsun bu kampanyaların da gelmesi bekleniyor arkadaşlar. FIFA Cup kampanyasında Konami'nin elinde olduğu için arkadaşlar bu noktada gelmesi beklenen etkinliklerinde yer alıyor. Şimdi yeni Epic ve yeni nasıl söyleyeyim menajerlerin de oyuna gelmesi yer alıyor. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni dev eFootball parası çekilişimizde devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki kralı 2130 eFootball parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Diyeceklerimiz de özet olarak bu şekildeydi. Ufak ufak videolar, 8 dakikalık 10 dakikalık videolar yapıp sizlerle paylaşmaya çalışıyorum bu noktada. Sizler de arkadaşlar videolarımızı, kanalımızı beğeniyorsanız abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımıza, kampanyalarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.